Selamünaleyküm. yirmi dokuz sıfır dört iki bin yirmi bir Perşembe akşamındayız. Ramazan-ı Şerif'teyiz. Merhume Fatıma e, Balun hanımefendinin e, şu an burada cenaze yemeğinin hazırlığını yapıyoruz. Cenaze yemeğinde bugün vereceğimiz menümüzü göstermek istiyorum. Kamplara götüreceğiz. Burada bir milyona yakın kişi kamplarda yaşıyor. Birazdan oradan da görüntüleri aktaracağız. Yemek olarak buranın geleneksel çok sevdikleri pirinç ekmek yerine geçiyor. Et yemeği, bu deve etinden bir yemek ve e, hurmamız var. Bir de sembus muydu bu? Sembus dediğimiz içinde kıyma olan bir gıdamız var. Burada geleneksel bir yemekleri şu an hazırladık. Birazdan kamplara doğru harekete geçeceğiz. Orada da cenaze yemeğimizin duasını ve tanıtımı, dağıtımını yapacağız inşallah. Cenab-ı Zülcelal ahirete geçenlerinize rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Başını sağ olsun diyoruz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme afir ümmeti Muhammed. Allahümme erham ümmeti Muhammed. Ya Rabbi Rahim, ahirete irtihal eden Fatma teyzemizin Ya Rabbi günahlarını bağışla Ya Rabbi. İlk perşembe gecesinde taksiratlarını affeyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur eyleme ya Rabbi. Geride kalanlara sabrı cemiller ihsan eyle. Ya Rabbi Rahim ve Erhamer Rahimin. Geçmişlerimizin ruhu için, ümmeti Muhammed'in dertlerine deva, borçlarına da hastalarına şifa olmasın. Hasreten merhuma Fatıma Balun hanımefendinin ruhu için El Fatiha. Merhume Fatma Balun teyzemizin iftar yemeğindeyiz. Perşembesindeyiz, ilk perşembesindeyiz. Şu an etrafı şöyle bir göstermek istiyoruz. El Emin isimli bir kamptayız. Çok büyük bir kamp bura. Ve burada beş yüz adet yemeğini buradaki halkımıza verdik. Şu an hala dağıtılıyor. Yemeği gösterdik az önce. Şimdi de dağıtımını devam ediyoruz. Şurada da inşallah annemize bir dua edelim inşallah. Amin diyeceğiz. Amin. Buradaki insanlara dua edecek. Amin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Allahümme afir ümmeti Muhammed. Allahümme erham ümmeti Muhammed. Allahümme ehtini ümmeti Muhammed. Allahümme agfirli lil mu'mine vel müminat vel müslimine vel müslimat. Rabbena afirli ve li valideyye vel müminine hesab. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi ahirete irtikal eden merhume Fatma teyzemizi sen affeyle ya Rabbi. Taksiratlarını affeyle ya Rabbi. Geride kalanlara sabrı cemiller ihsan eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi Rahim bizi de korktuğumuzdan emin, umduğumuzdan nail eyle. Sonumuzu iyi eyle. İmanı bize yoldaş eyle. Son nefeste iman nasip eyle. Son nefeste buyurun. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek çene kapamayı hepimize nasip eyle ya Rabbi.
Ümmeti Muhammed'in dertlerine deva, borçlarına eda, hastalarına şifa olması için Allah rızası için, hasreten merhume Fatıma annemizin, teyzemizin ruhu için El Fatiha.